Merhaba arkadaşlar, bugün biz Paw Patrol oyuncaklarını oynayacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün biz Paw Patrol'den oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün biz
Bize Paw Patrol oyuncakları hediye geldi arkadaşlar. Biz bugün bu gelen hediyelerimizi açacağız.
onları açmak
Emir'le birlikte değil mi Emir'cim?
evet, onu açmaktan sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlanıyoruz, evet. Ne geliyor arkadaşlar? Hemen gösterelim. Paw Patrol Skye Helikopter geliyor.
Hayır. Güzel önünde.
Bakın arkadaşlar, Skye burada. Yakından gösterelim arkadaşlarımıza helikopterimiz.
İşte arkası önünde vurma patlatma şeyleri var.
Diğer Paw Patrol oyuncakları da burada gösteriliyor arkadaşlar. Paw Patrol. <laughs> Evet, Paw Patrol oyuncağımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu açalım mı Emir'cim? Hadi başlayalım o zaman.
Evet.
Hemen açıyoruz.
Onu hocam.
Evet arkadaşlar, uçağımız, helikopterimiz çıktı.
Şimdi Skye artık
Şimdi Skye'ı çıkarma zamanı.
parçaları topla.
Evet, Skye'ı da çıkardık arkadaşlar kutudan. Skye da burada. Evet. Şimdi Skye'ı yakından göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar. Sırtında çantası var Skye'ın.
Bam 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 bam.
Paw Patrol amblemi. Gözlükleri. Skye bu şekilde. Şimdi helikopterimizi gösterelim arkadaşlara.
Bam. Benim adım Sky, dam dam dam.
Arkadaşlar helikopterimiz bu şekilde.
Benim adım Sky, bam bam bam.
Buraya arka tarafındaki bu tuşa bastığınızda yan taraftaki motorları açılıyor.
Benim.
Buradan kanatları açıyor.
Onlar fırlatma motorları.
Fırlatma motorları mı onlar?
Bum bum bum.
Evet.
Bak, tasması bile var.
Helikopteri bu şekilde arkadaşlar. Hadi Skye'ı da yerine koyalım mı?
Hayır. Evet, yerine koyalım.
Skye helikoptere yerleşti arkadaşlar.
Şimdi onu uçurmak koyalım.
Hadi uçur bakalım. Evet, Skye yolculuğa çıkıyor. Skye uçuyor Emir.
İşte
Emir Paw Patrol oyuncaklarını çok sevdi arkadaşlar.
burada neyimiz var? Tırsı var. Plinki var.
Skye helikopterinde bakın buradaki kanatlarında Paw Patrol amblemleri var arkadaşlar. Arkadaşlar size yakından göstermek istiyorum. Skye helikopterini tekrar. Helikopterimiz bu şekilde. Buradan dönüyor. Buradan bastığımızda yanları açılıyor motorları. Bakın arkadaşlar çift tarafta. İki tarafında da kanatları var. Kanatlarını açıyoruz. Evet, Skye'ın helikopteri bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel pembe bir helikopter. Ve Skye. Skye da burada arkadaşlar. Emir Paw Patrol oyuncaklarını çok seviyor. Skye çok tatlı bir Paw Patrol köpeği.
Evet, ama çok güzel bir küçük bir köpek.
Pembe bir köpek. Evet. Emir Paw Patrol oyuncaklarından en sevdiği köpeğimiz ne? Paw Patrol oyuncaklarının içinde Emir en çok Marshall'ı seviyor. Ama Skye da çok sevdiğimiz bir köpek. Paw Patrol oyuncakları hem çok kaliteli hem de çok güzel arkadaşlar.
Buraya basıyoruz.
Oo.
Motorları açılıyor helikopterimizin. Kapatıyoruz, açıyoruz. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi?
Evet. Bir de ben yapabilir miyim?
Biz Skye'ın helikopterini çok beğendik. Sen de yap bakalım, bırakıyorum sana. Hadi Emir de yapmak istiyor arkadaşlar, size göstermek istiyor nasıl yapıldığını.
Güzel.
Beğendin mi Emir'cim?
Oy. Papam.
Emir çok sevdi Skye'ın helikopterini değil mi Emir?
Oy.
Hediyemiz için teşekkür ediyoruz bu arada. Emir'cim uçuralım mı biraz daha helikopterimizi hadi?
Ben uçuyorum.
Hadi sen uçur bakalım o zaman. Evet. Skye geliyor. Bakın arkadaşlar. Skye şimdi Emir'e doğru uçuyor. Hadi bakalım biraz da sen uçur Skye.
Skye iniyor. Katlarını
Kapat bakalım şimdi kanatlarını.
katlarını
İniş yaptı herhalde artık Skye, değil mi?
yapmadı, yapmadı. Yaptı. Şimdi kalktı.
Evet arkadaşlar. Skye helikopteri ve Skye burada. Şöyle koyalım. Paw Patrol köpeklerinden Skye'la bugün size video çektik arkadaşlar.
Ya.
Oyun oynadık. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Hediyemiz için tekrar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.